Selam Oyunmania ailesi. Bugün çok güzel bir oyunla daha karşınızdayız. Ne oynuyoruz bugün Muhammed?
Baba bugün canavardan kaçmaya çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, okulumuza bir canavar saldırdı ve o canavardan kurtulmaya çalışacağız. Ve oyunun sonuna ulaşmaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Bugün oyunumuza yeni katılan arkadaşlar da var. Oyunun sonunu getirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım oyuna bakalım Muhammed.
Hadi başlayalım baba.
Arkadaşlar sınıfımızda ders görüyoruz. Şu an öğretmenimiz bize ders veriyor. Bakalım gidelim öğretmenin yanına. Ne oldu?
Ne oldu baba?
Ana, öğretmen bir şeyler anlatıyor şu an arkadaşlar.
32338965358932348.
Bakalım ne anlatıyor öğretmenimiz. Şu an dersteyiz ama...
433
Ah!
Anam.
İçeriye bir canavar girdi.
Evet baba.
Ana!
Ana.
Öğretmeni kaçırdı Muhammed.
Evet baba.
Öğretmeni kaçırdı. Herkes çığlık çığlığa kaçışıyor.
Evet.
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz Muhammed? Kaldık burada.
Bilmiyorum baba.
Ah, buradaki adamla konuşalım bakayım ne diyor. Korkunçtu. Ne olduğunu bilmiyorum diyor. Ben de bilmiyorum. Kapı kilitli mi? Kapı kilitliymiş bak. Ne yapacağız? Yangın alarmına bas. Belki kapıyı açar diyor. Yangın alarmına basalım hemen. Buradan alarmı çekelim hemen. Alarma basıyoruz ve alarmı çalıştırdık. Kapı açıldı arkadaşlar. Buradan dışarıya doğru kaçıyoruz. Aa, yüzüme kapandı kapı.
Aa, baba sulara sakın değme.
Basalım hemen.
Kalbin gidiyor.
Evet, sulara değmiyoruz arkadaşlar. Sulara değmeden buradan kaçıyoruz. Hop. Evet, sulardan zıplaya zıplaya kaçtım Muhammed. Beni de bekleyin, geldim. Canavar gelecek.
Baba ay.
Canavar her an gelebilir arkadaşlar. Canavara yakalanmadan oyunu bitirmemiz lazım.
Anam. Evet baba. Hep çarpıyorum ben.
Sulara değmeyin, dikkat edin. Sulara değmeyin. Sulara değdikçe canımız azalıyor değil mi?
Evet baba, kalbimiz azalıyor.
Bu ne ya? Her tarafı canavar var ya, her tarafı yıkmış. Her tarafa sular basmış. Bu su canavarı mı acaba? Nasıl bir canavar anlamadım ki.
Evet baba, bakalım ne?
Hadi gelin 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 çabuk.
Aha.
Oyunun sonuna doğru gidelim bakalım.
Baba kalp var.
Checkpointleri de almayı unutmayın Muhammed. Hadi gidelim. O ne? Canavarı gördün mü, oradaydı.
Anam anam evet baba.
Aa, orada. Kolunu. Dikkat et, koluna yakalanmayın canavarın.
Hayır. Baba yanlışlıkla sitedeydim.
Aa! Kolu geldi. Kolunu uzatıyor, alıyor bizi. Var ya, alıp bizi kaçıracak. Dikkat edin. Yakalanmayın.
Anam anam anam.
Aa, asite değiyor. Asite değdim ya. Checkpointleri alın.
Baba bakalım canım.
Bu nasıl bir canavar? Kocaman bir canavar. Eline bak ya.
Baba canım kaç kaldı acaba?
Canım çok az kaldı Muhammed benim. Bu canı nasıl yükselteceğiz?
Onları baba elma falan yedikçe yükseliyor.
Aa! Aa, canavar geldi.
Hayır.
Canavar geldi. Kaç. Buradan direkt kaçacağız. Koş. Koş, geliyor Muhammed.
Baba alarmlara dikkat et.
Koş. Ana, kaçın. Geliyor. <laughs> Muhammed geliyor.
Hayır.
Dikkat edin. Geliyor. Dikkat et. Ah, ne oldu?
Hayır. Geçti.
Aa, ben niye öldüm?
Ana.
Alarma yakalandım değil mi o yüzden?
Evet.
Yapacak bir şey yok tekrardan.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor. <laughs>
Gelme.
Çok dikkat etmem lazım alarma. Bu sefer dikkat edeceğim. Çok dikkatli olmam lazım bu sefer arkadaşlar. Kaç! Geliyor, geliyor.
Hayır, kaç baba kaç.
Aa, bu tarafta alarm.
Kaç.
Aa, bu yanı. Kaç! Alarmlara çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Alarmlara çarparsak direkt yakalıyor bizi. Bu tarafa.
Canavar da bir değişik ha baba.
Evet. Aa, ölünce canımız fulleniyor biliyor musun? Bak canım fullendi yeniden.
Evet.
Ay. Evet, kurtulduk.
Ah geçtim baba.
Oh be. Kurtulduk en sonunda. Ana, burayı da yıktı.
Baba. Anam.
Evet arkadaşlar, checkpoint'imizi alalım ve yolumuza devam edelim. Ne taraftan gideceğiz? Bu taraf mı? Bu taraf mı? Bu taraf mı? Bu taraf mı? Ben şunu bir gizleyeyim ya. Etrafı göremiyorum. Aa, şuradan gideyim. Aa, düşüyordum.
Ben geçtim baba.
Şuradaki parayı alayım ben. Burada bir altın mı ne var? Bir şey var. Aldım onu. Altını aldım.
Ben geçtim.
Aa, musluklardan geri gidebiliyoruz. Allah! Ay!
Baba hayır.
Neyse, aldım parayı ben. Evet, geldim Muhammed. Buradan hop içeriye atladık. Checkpoint'imizi de alalım. Hadi bakalım, yola devam. Atla. Buradan buraya, buradan buraya. Bunlar ne, şeker mi bunlar ya?
Evet herhalde baba.
Aa, aa yanıyor burası. Aa, yukarıda da pervane vuruyor. Bıçaklar vuruyor. Kesildim ben, mahvoldum. Öldüm, bittim. Ay!
Baba.
Yandım, kaç. <laughs> Ucuz atlattık.
Hayır.
Ne oldu, sen patates oldun?
Baba niye yerde yürüyorsun?
Aa, yerde ölüyor muyduk?
Evet baba.
Ben bilmiyordum yerde öldüğümüzü. Aa, oyun aldatmaca yaptı, bizi kandırdı.
Hayır, hayır. Gidiyorum, hayır.
Neyse, buradan atlayalım şekerlerinin üzerinden. Hop, buradan da alevin alev bıçak, alev alev bıçak. Aa, imdat.
Baba.
Ha, buradan nereye? Kitabın üzerine.
Al, al, kandırma, hayır git.
Kitap. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Yukarı çıkamıyorum.
<laughs>
Ya nasıl? Hani oyun kolaydı. <laughs>
Kolay ama baba. Biraz.
Geçemiyoruz.
Biraz kolay.
Soğan, havuç, biber. Ne bu ya?
Hayır baba.
Bence şuraya atlayacağız. Tamam, buldum. Anladım. Olayı anladım. Gelin. Gelin gelin gelin. Çekmeceler var ya, çekmecelerin üzerine atlayacağız.
Çekmeceye de atlayamıyoruz işte baba.
Hop. İşte bak, burada checkpoint var. Gördün mü? Çekmeceye atlayacaksın.
Aa, evet.
Sonra bu kitap devriliyor. Bak, kitap devriliyor. Kitabın üzerinden devam edeceksin. Gel. Şimdi nereye? Bu taraftan gel. Aa, çıkamıyorum.
Aa.
Ana, düştüm ben aşağı. Ben gene düştüm. Çekmece.
Baba.
Ölüyorum. Öldüm.
Baba ya.
<laughs> Ölüyordum az kalsın. Az kalsın patates oluyordum.
Baba.
Çıkamıyorum ben buraya. Aşağı niye düşüyor benim adamım? Benim adamın bacakları geriye doğru düşüyor.
<laughs> Baba.
<laughs> Baksana, benim adamın bacakları geriye doğru ya, o yüzden düşüyor.
Allah'ım.
Ya bu karakterin yürüyüşü güzel değil ya. Heh, çıktım, oh be. Devir şu kitabı.
Baba.
Benim adamın karakterin bacakları böyle arkaya doğru gidik ya. Aşağı aşağı düşüyorum o yüzden.
Evet baba.
Aa, Taha da gelmiş. Buradan nereye? Buraya doğru gel. Buradan buraya gidiyoruz. Ha, buradan da bunu devirelim. Buradan da buraya. Aa, çubuk makarnanın üzerinden mi yürüyeceğiz?
Evet baba, çubuk makarna.
Geldim, geldim. <laughs> Oh be. <laughs>
Ben de geldim. <laughs>
Hadi gelin hadi. Taha gel hadi.
Buradan.
Taha da gelsin. Hadi gidelim bakalım gel. En sonunda geçebildik. Sağdan mı soldan mı?
Bilmem.
Soldan.
Buradan. Hilmi'yi takip etseydim baba.
Burada da sol. Hilmi'yi göremedim ki, Hilmi gitmiş. Neyse buradan gidelim. Yok, ok işareti burayı gösteriyor.
<laughs>
Ben kayboldum.
Baba Hilmi'yi takip etseydim keşke.
Çıkış nerede? Bak buraya doğru dönüyorum dolaşıyorum, aynı yere geliyorum ben. Aa aşağı. Oo değil. Burası değil.
İşte de.
Ta gel öleceksin. <laughs> Atlama aşağı patates olursun. Aa burası. Beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Beni de bekleyin.
Baba.
Kaybolduk demin ya.
Buradan para aldım.
Ha buradan mı gidiyoruz? Hilmi. Hilmi. Nereden gidiyoruz Hilmi? Buradan mı? Evet gelin buradan. Ha buradan aşağı gelin. En sonunda bulduk ya.
Ha buradan.
Çıkışı bulabildik en sonunda. Bir daha aşağı.
Ah bulduk. Aa.
Ana. Nereye geldik böyle?
Ana.
Okul yanıyor.
Baba çok hızlı götürüyor.
Okul yanıyor. Okul yanıyor. Kaçın. Kaçın, okul yanıyor.
Hayır. Sakın değme.
Öleceğiz. Öleceğiz.
Ben gittim.
Aa, hızlı hızlı. Çok sıcak, yanacağız. Kaç. Aha geldim. Aa kapı yok. Kapı yok, gene kaldık burada. Ha, bir daha buradan mı gideceğiz? İyi de yanarız biz buradan.
Anam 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 anam.
Ah buradan gel. Oh be. Burayı da atlattık en sonunda. Alalım checkpoint'i, yukarıya atlayın. Hop hop.
Şimdi baba.
Neredesiniz?
Aa buradayım buradayım.
Aa sen ne ara oraya gittin?
Gittim. Anam.
Aa buradan.
Hop.
Buradan, buradan da buraya.
Aa, buradan buraya zıplayabilir miyiz?
Buradan da buraya. Her taraf yanıyor. Her taraf. Aa uzun zıplama.
Buradan buraya zıpla.
Aa ben öldüm.
<laughs> Baba nasıl gittin?
Ben nasıl öldüm ya?
Bilmem.
Neyse geliyorum. Geliyorum. Hızlıdan geliyorum Muhammed.
Hayır gittim.
Hop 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 hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Hop.
Bu ne ya?
Hop. Hop.
Zıplaya zıplaya bir hal oldum ha.
O zıplamıyor. Hayır.
Evet geldim.
Düştüm baba.
Buradan nereye? Aa buradan da buraya.
Bu ne saçma. Baba.
Aa onlar yok oluyormuş. Ana yok olan şeyler koymuşlar oraya. O yüzden düşüyormuşuz.
Evet baba ben de diyorum niye düşüyorum? Bak.
Hadi gelin basket oynayacağız hadi.
Hayır. Baba nasıl?
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi basket oynuyoruz. Topu aldık ve topu hop 1. 1'de 1.
Baba 100.000 tane attım ben.
2'de 2. Bunlar sallasan da giriyor hemen. 3'te 3. E kaç tane atacağız? Tamam merdiven geldi işte.
500 tane.
Gideceğiz gelin.
Evet baba 500 tane attım bence.
Gelin merdivenden yukarı. Merdivenden yukarı tırmanıyoruz. Gelin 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 gelin.
Baba. Bu ne baba?
Hoppa.
Ha.
Bu ne?
Bu ne? Bu ne?
Aa şifre.
Bu ne?
Şifreli bir şey var burada. Bak diyor ki ne diyor?
<laughs> Anlamıyorsun.
<laughs> Ne diyor? Kare Diyor ki bu üçgeni al mı diyor.
He, anladım ben.
Ben anlamadım. Ha, oraya taşıyacağız.
Buraya gideceğiz. Evet baba.
Aldım koca üçgeni, taşıyoruz. Üçgeni götürüyorum. Evet.
Yerleştirdim ve kapı açıldı baba.
Ah, düşüyor. Bu dönüyor. Anam. Ah. Tamam, buraya yerleştirdik.
Anam anam anam.
Ah. Bak, ah, bir tane de yuvarlak mı götüreceğim şimdi? He?
Bilmem. Evet evet.
Nasıl bilmiyorsun?
Yuvarlak götüreceğim bir tane de baba.
Muhammed sen de biliyorum bilmiyorum diyorsun. Beni mi kandırıyorsun?
Biliyorum biliyorum. Hayır. <laughs>
Tamam, yuvarlağı da aldım.
Hayır.
Herkes gitti, ben kaldım ya.
Baba ya.
Herkes gitti, ben kaldım. Dur geldim. Geldim. Oh. Heh, oh be, açıldı en sonunda. En sonunda açtık arkadaşlar. Yolumuza devam edelim. Nerede? Bulamıyorum. Ha, buradaymış.
Ben de. <laughs>
Geldim. Ben de geldim. Ben de geldim.
Gel baba, biz geçtik.
Hop. Siz ne çabuk geçtiniz.
Geçtik baba.
Allah Allah. Geldim. Heh, atladım. Oh be. En sonunda atladım. En sonunda atladım arkadaşlar.
Böyle baba. Hayır baba, direkt atlama.
Hop. Hop.
Heh.
Tamam, geçtim. Checkpoint'i de aldım.
Hop.
Sen neredesin?
Geldim.
Hop. Gidelim o zaman merdivenden yukarı.
Aman.
Aa, ya yeter.
Ya baba. <laughs>
<laughs> Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Baba hayır.
Ne oldu? Sen de mi patates oldun he? He, sen de mi patates oldun?
Ben bilerek patates oldum. Seni beklemek için.
Hoppa. Evet, yukarıya doğru tırmanıyoruz.
Hayır.
Checkpoint'i aldım. Ben geldim. Herkesi geçtim, en üste çıktım. <laughs> Herkes geldi, konuşalım ne diyor? Canavarı yenmek için ona taş at diyor. Nereden bulacağız taşı?
Taş.
Canavar yere çarptı.
Hemen var herhalde baba.
Bu yüzden hareket etmeyi sürdür ve sana vurmasına izin vermeme dedi. Bir şey dedi ama anlamadım.
Taş nasıl atacağız?
Aha. Canavar burada.
Anam. Hayır.
Aa!
Aa, taş.
Taşı nereden bulacağız?
Taş buradan. Fırlat.
Dur.
Al sana.
Dur, taş yok. Bana da taş verin.
Baba sana atıyor ya o engeli. O zaman işte taş çıkıyor.
Aa! Aa! Evet, taş çıktı.
Hoba.
Aha, kafasını yardım onun.
Al kafasına. <laughs>
<laughs> Kafasını yardım. <laughs> Dur bakayım. Aa!
Hayır. Al.
Aa, kaç. Ortadaki şeyden kaçın, oraya geliyor.
Al sana.
Nerede taş? Burada. Al sana kafanı.
Al.
Al senin kafanı yarayım.
Kafasına atayım.
Tam kafaya isabet ettirdim. Aa, bir tane daha. Al sana bir tane daha.
Hoba.
Tam isabet. Kafadan vurdum be. <laughs> Taş yok. Muhammed ortada durma. Bak o çizgiler çıkınca kaç.
Evet baba işte.
Al. Aa, vuruldum ben. Kafasından vuruyorum var ya. Tam isabet.
Al. Baba diğer taşı da al.
<laughs> Ay dur. Öleceğim. Nerede diğer taş?
Aa.
Taş çıkmıyor.
Ay, taş vermiyor. Ha burada.
Ha, orada.
Al sana.
Al.
Tam isabet. Oh, 12'den vurdum be.
Geçti. <laughs>
Böyle patates olur.
Anam. Biz de patates.
Ana, yer yarıldı, yerin içine girdik. Boşa demiyorlar. Yer yarılsın da yerin içine gir diye. Neyse checkpoint'imizi alalım. Şimdi ne diyor bu arkadaş? Her şey yer altına düştü. Mağaradayız diyor. Ne yapalım? Daha ileri gitmelisin. Orada bir şey var diyor. Ne varmış acaba? Dur bir bakalım, gidelim.
Baba.
Atlayın. Ah! Düşüyordum aşağı. Şuradan gelin. Gelin buradan gidiyoruz. Karşıya. Hop.
Bence buradan. Baba.
Aa buradan. Buradan karşıya. Bir daha karşıya. Böyle kenardan yürüyerek gidin. Başka yol yok çünkü. Gel buradan Muhammed.
Ben elma aldım bir tane baba.
Sen niye o kadar aşağı gittin?
Elma aldım, elma.
Elmayı ne yapacaksın? Gel checkpoint'i alın buradan. Hilmi de geldi. Yolumuza devam edelim.
Aa, baba burada.
Aa!
Hayır.
Öldük.
<laughs>
<laughs> Biraz yakın çekim yapalım. Atla. Hop. Hop. Geçtim. Tamam. Sen de geçtin mi?
Evet baba, ben zaten.
Oo, sen ne ara gittin buraya? Bu NPC ne diyor? Abla ne diyorsun, sen ne satıyorsun? Bu platformlar dengesizdir, kaybolabilir diyor. Hızlı zıplama ve dikkatli ol diyor. Hem hızlı zıplayacakmışız, kayboluyormuş bunlar Muhammed.
He.
Tabii. Aa, içeri doğru gidiyor herhalde bunlar. Şunlar mı kayboluyor? Kaybolan aa, kırmızılar kayboluyor. Hepsi kayboluyor. Bu yeşiller de kayboluyor.
Hayır.
Ana.
Anam.
Aa. Aa, bu kaybolmuyor.
Anam anam anam.
Neyse. Burası kaybolmuyormuş.
Hayır.
<laughs> Burası kaybolmuyor. Kurtuldum. Aşağıya doğru iniyorum. Aa, buralar gene kayboluyor. Anam.
Baba.
Geçtim. Aşağıya biri düştü. Patates düştü aşağıya.
Ya ben düştüm.
Aşağıya bir patates düştü.
Ya baba.
<laughs> Evet geliyorum. Ben de geliyorum. Muhammed neredesiniz?
Baba diğer yerdeyim.
Hangi diğer yerde? Ne çabuk gittin diğer yere.
Zaten burada baba benim.
Ha geldim. Geldim geldim geldim.
Gel baba.
Lavların üzerinden atlıyoruz ve ilerliyoruz. Hoppa.
<laughs>
Burası ne böyle ya?
Aa, Hilmi'yi gördüm.
Aa çok... Burası çok tehlikeli bir yer. Anam. Hareket ediyor bu bloklar.
Hoppa.
Evet geldim. Geldik. Aa burada bir şey yok.
Aa, geliyor.
Ha geziniyor, geliyor. Ha geldim. Geldik daha geldik. Atla. Aa!
Hayır baba.
Atlamıyor muyduk?
Ya of.
Orada atlamıyor muyduk biz ya?
Atlıyorduk ama.
<laughs> Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Niye öyle olduk? Ama ben atladım olmadı.
Bilmem.
Neyse geliyorum. Aşağıya var ya patır kütür millet düşüyor.
Geçmişiz ya.
<laughs> Ben niye geçemedim?
Sen geçememişsin ama ben geçmişim.
Neyse platformu bekleyelim. Demek ki demin platform çok yanaşmamıştı. O yüzden ben atladım. Patates oldum.
Evet baba, ben geçmişim.
Ha böyle.
Checkpoint'i almış.
Ha, şimdi geçtim. Evet geçtim, burayı geçtim arkadaşlar. İlerliyorum. Jet hızıyla geliyorum. Hilmi beni de bekleyin.
Taha gel Taha. Taha gelsene. Hop. Hop. Hop bidik. Hop bidik.
Biz bekliyoruz sizi.
Hop. Hoppa. Hoppa geldim. Şuradan checkpoint'u alayım. Ne olur ne olmaz checkpoint'u alalım.
Hadi atladım.
Hilmi pabucu yarım. Hilmi pabucu yarım. Çık dışarıyı <laughs> oynayalım. Neyse gidiyoruz hadi. Hadi gidelim, Hilmi gelir. Hani çıkamıyorum ben buraya. Allah Allah. Atladım be iki. Benim adam bir garip atlıyor. Atlarken bacaklarını havaya arkaya dikiyor. O yüzden bazı yerleri ben zor geçiyorum. Bacakları yetmiyor. Hop.
Baba.
Hoppa. Taha neredesin? Aa, Taha da geldi. Hadi gidelim.
Baba benimkinin de yürüyüş bir değişik.
Hoppa.
Hilmi kanatlarından göremiyorum hiçbir şey.
Hoppa.
Hilmi'nin kanatlarından hiçbir şey gözükmüyor.
Hilmi'nin kanatlarını yolacağız en sonunda. <laughs>
Ben geçtim ki sizi.
Evet gidiyoruz. Ne geçmiyorsun? Biz öndeyiz, görmüyor musun?
Baba ben geçtim ama sizi.
Hoppa. Checkpoint'imizi alalım. Yolumuza devam. Burada kaya çıkıyor. Dikkat edin. Nerede kaya? Ha çıktı.
Baba ben öndeyim.
Koşturun. Koşturun. Koşturun, kaya gelecek. Burada saklanacak yer yok. Ha şu araya gireceğiz. Kaya geliyor, saklanın. Aha. Koştur.
Bir.
Koştur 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 koştur. Karşıya geçelim. Karşıya karşıya, buraya, oraya değil, buraya. Buraya. Muhammed patates olacaksın, ezileceksin şimdi. Ha, kurtuldun.
Yo ben geçtim.
Tamam biz de kurtulduk.
Ama ben daha öndeyim.
Diğerleri nerede? Diğerleri herhalde patates oldular. Ezme oldular.
Aa.
Ezme oldu diğerleri. Dur bakayım. Aa, kaç. <laughs> Geliyor.
Baba.
Bir daha bakalım. Ay diğerleri yok. Ben koşuyorum.
Ben geçtim.
Koştur. Bence ezileceğiz burada. Geç kaldık. Koş. Koş. Aa! Ben niye öldüm?
Geç kaldın.
Nasıl geç kaldım?
Geç kaldım baba.
Aman ne olamaz ya. Orada yerin altına mı inecekti? Gizlenme yeri vardı değil mi?
Evet baba, yerin altına.
Ben girmedim ki oraya. O yüzden öldüm.
Sen girmedin, o yüzden gittin.
Evet ben girmediğim için oraya, o yüzden patates oldum.
Bak baba ben dedim sizden öndeyim diye.
Yapacak bir şey yok. Bir daha saklan saklan geliyor.
Baba bir anda iki bölüm geçebiliyorsun.
Koş. Koş.
Hadi orada saklanma yeri var.
Koş.
Sen oradan atladın baba.
Evet ben üzerinden atladım. Buraya girmem lazımdı. Ben yanlışlık yaptım orada.
İnşallah saçın değmez.
Yok saçım nasıl değecek?
<laughs>
Koş. Koş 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 koş.
Diğer tarafa baba, diğer.
Sol mu sağ mı?
Hayır, diğer. Hayır baba, orada elma var.
Tamam bir şey olmaz. Nerede elma var?
Bak burada elma var.
Aa, elmayı alalım bari. Niye elmayı almıyoruz? Alalım.
Baba kalbin kaç kalmış?
Neresiydi? Burası mıydı?
Baba hayır.
Burası işte.
Heh, az kalsın üzülüyor.
Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ne? Aa!
Aa, baba hayır.
Aşağı gidiyormuş bunlar.
Evet.
Hoppa.
Hoppa. Geldim. Jet hızıyla <laughs> geliyorum.
Baba.
<laughs> Tekledim biraz. <laughs> Atlayın. Atlayın arkadaşlar.
Baba. Hadi gel baba.
Checkpoint'imizi alalım. He, hadi oyunun sonuna gidelim artık, yeter.
Hayır. Oh.
Ah, ucu ucuna atladım.
<laughs> Ucu ucuna ben de atladım.
Atla. Hop, burayı da geçtik. Geldim. Ben de geldim. Ana bu ne? Alevler çıkıyor buradan.
Ama ne?
Atla.
Anam. Atla.
Bir daha. Ah, ölüyordum az kalsın.
Atla. Bir daha. Bir daha.
Checkpoint'i de aldım.
Bir daha.
Atla. Ne oldu?
Hayır.
Patates mi oldu?
Hayır baba, yanlışlıkla yere değdim.
Sayın Patates Cumhuriyeti. Aa, ben jet gibi gidiyorum. Geliyorum. Geldim. Alevlere dikkat. Alev atıyor bu devamlı ya.
Hop, ben alevli geçiyorum.
Bitirdim ben. Geçtim. Geçtim buraya. Hadi bakayım gelsenize. Göreyim bakayım önce. <clears throat> Göreyim bakayım kim geliyor. Hadi bakalım.
Ben geldim.
Buradan yolumuza devam edelim. Bu ne? Aa, burada kayalar var. Değmeyecek miyiz bunlara?
Sakın değme baba.
Herhalde deyince ölüyoruz değil mi?
Deyince bir şey çalışıyor.
Aa. Neyse burayı da geçtik.
Değin bakalım ne oluyor.
Bakalım dey bakalım ne olacak.
Ya bir şey olmuyor, bir şey.
Canın gitmiyor mu?
Yok.
İyi. O zaman niye bizi kandırıyorlar?
Aa, bilmiyorum.
Aa, canavarın mekanına geldik. Bak canavarın dev heykeli.
Ben burada bir... Hoba.
Aa, nereden? Sağdan mı soldan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz bilmiyorum ki.
Hoba baba.
Şu taraftan herhalde. Bak burada resimler falan var.
Orası ya canavarın mekanıysa?
Bilmiyorum. Aa, orada elma varmış. Arkada saklamışlar elmayı.
Aa, ben alacağım.
Elma, elma.
İlk ben alacağım, ilk ben alacağım.
Elmayı aldım.
İlk ben aldım.
Ha, buradan gidip şuradaki kapıyı açacağız herhalde. Orada kapalı bir kapı var. Bak buradan gidip orayı bir şeyler açıyoruz herhalde. Gidelim bakalım ne var burada.
Bilmem benim.
Aa, burada bir şey var. Bak Hilmi gidiyor.
Aa.
Hilmi bizi de bekle.
Değil mi? Bizi de bekleme.
Bizi de bekle Hilmi. Aa, bak burada canavarı biri <laughs> gıdıklıyor mu? Ne yapıyor? Anlamadım ki.
<laughs>
Checkpoint alalım buradan. Hop. Yolumuza devam ediyoruz. Bu oyunun sonu gelmiyor.
Gelmiyor baba, gelmiyor.
Evet buradan da... Aa, gelin buradan gidiyoruz arkadaşlar.
Hayır. Aha, elma saklamışlar.
Hop. Hoppa. Buradan da buraya. Hoppa.
Arkada kalan var mı?
Arkada kalan patates. <laughs> Aşağı doğru mu ineceğiz?
Aha.
Evet geliyorum, aşağıya atladım Muhammed. Geliyorum. Neredesiniz? Neredesiniz? Benim...
Baba ben gerideyim.
Nasıl geridesin? Sen burayı geçmedin mi?
Gerideyim. Yo.
Ana ben de seni geçtin zannediyorum ha. Hoppa. Hop. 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 Geldim sona. Aa, canavar burada. Muhammed canavar burada.
Aa, burada mı?
Oyunun sonu herhalde burası. Canavar burada arkadaşlar. Canavar burada.
Nerede baba?
Oo, canavar burada. Oyunun sonuna geldik.
Sen niye benden daha çok kalplisin?
Kaç. Ne bileyim. Elmalar daha çok kalp mi veriyor acaba? Anlamadım ki.
Herhalde baba.
E ne yapacağız biz burada? Aa, kaya atıyor.
Buna ha, orada taş var. Taşları buna fırlatacağız. Gelin.
Evet, taşları.
Taşları alın, buna fırlatın. Fırlat. Ana ne oldu? Göremedim, bir şeyler oldu. Taşı fırlat. Al sana.
Hadi gel.
Tam isabet. Tam isabet.
Oy, bu ne baba?
Kaç, geliyor. Canavardan kaçın var ya, bu canavar çok tehlikeli. Kafamıza taşlar fırlatıyor bir şeyler.
Evet baba.
Aa!
Aa, taş nerede ha?
Nerede? Bir taş yok mu taş? Aa, taşı çok uzağa fırlattı.
Var var var. Hoba al.
Aa, burada. Bir tane buldum. Bir tane buldum. Geliyor. Al sana. Tam kafasına.
Anam atladı. Anam anam anam.
Şurada da bir tane var. Onu da fırlatayım. Bunun canı da bayağı çokmuş ha.
Al.
Al sana. Ha, şurada bir tane var. Al, geliyor.
Zor olsun diye baba.
Aa, indirdim aşağı.
İndirdin mi?
Evet, patates ettim, kapı açıldı.
Baba zıplama oraya ha.
Evet, Taha ile Hilmi de bitirmiş. Taha ile Hilmi de bitirmiş. Ne oldu?
Hayır, ben bitiremedim daha.
Ne oldu he? Aa, ne oldu? Ne oldu canavarcık? Hadi arkadaşlar yolumuza devam edelim bakalım. Oyunun sonuna geldik. Canavarı da patates ettik ve gidiyoruz.
İnşallah baba oyunun sonudur.
Oyunun sonuna daha gelmedik mi?
Gelmedik.
Ana, lazerli bir bölüm. İyi de canavar öldü.
Hayır. Ah.
Canavar öldü. Lazerlerin ne işi var? Ben anlamadım ki.
Bilmiyorum baba.
Bu oyunun sonu bizi öldürmeden rahat etmeyecek bu oyun. Şuradan kaçalım. Buradan kaçalım. Buradan kaçalım.
Ben direkt geçtim.
Hop. Ben de geçtim. Hop. Checkpoint'i de aldık. Oo, değdim.
Hayır.
Ana. Ne oldu?
Hayır.
Patates mi oldu? He?
Evet.
Kaç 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 kaç. <laughs> Ben geçtim. Ama nasıl geçtim bilmiyorum ki.
Aa, tekte geçti.
Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol yaptım.
Bilmiyorum baba.
Zikzak zikzak çizerek geçtim. Aa, bunların üzerinden gidiyoruz.
Hop. Hoba. Baba.
Ana, ben nasıl öldüm?
Baba sen nasıl patates oldun?
Bilmiyorum ki. Lazerler tek sefer tek mi atıyor? Ne yapıyor bu lazerler?
Yok, iki atıyor.
Hop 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 geçtim. Siz ne ara gittiniz?
Aa, gittik baba biz.
Jet gibi gidiyorsunuz maşallah. Bir geçtim.
Hayır.
İki geçtim.
Hayır.
Evet. Ana, bu sefer de şeye geldik. Toksinli bölüm. Toksin bölümü.
Hayır baba.
Oraya nasıl atlayacağım ben ya?
Baba böyle geçebiliyor mu?
Ana, ölmedim.
Evet. Böyle geç.
Nasıl geçeceğim?
Böyle direkt geçtin.
Allah. Burayı da geçtim.
Ben geçtim.
Tamam, burayı da geçtik. Ama canım bayağı azaldı benim. Neyse zaten hop burayı da geçtik.
Ben şöyle direkt geçtim.
Tek attım oraya da. Sıradaki burası mı?
Evet evet.
Hilmi'ye uyduk, gidiyoruz bakalım.
Checkpoint buradaysa.
Hilmi bizi nereye götürecek?
Hoba.
Hop. Hop bidik. Hop bidik.
Hoba. Allah Allah Allah.
Aa, Hilmi niye aşağı düştü?
Bilmem.
Kanalizasyonun aşağısına düştü. Aa, en gıcık olduğum bölüm geldi ya.
Ama en güzel, en zor olan da bu baba.
Karşıya.
Hop geçtim.
Aa düştüm ben. Ana. Ana. Aa ölüyorum. Toksin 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 ne bu ya?
Baba sakın değme ezilirsin ha.
Zaten son hakkım bir daha. Aa checkpoint aldım.
Anam.
Hilmi nerede kaldı?
Anam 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 anam.
Hilmi! Sesimi duyuyor mu?
Help me.
Hilmi! Hilmi yok.
Bilmiyor.
Lağımda kaybolmuş Hilmi.
<laughs>
Hadi gel Hilmi. Hilmi lağımda kaybolmuş. Hadi gidelim bakalım. Şunlara dikkat etmemiz lazım. Çarparlarsa bizi patates, cumhuriyet oluruz.
Evet.
Evet burayı da geçtik. Hop burayı da geçtik.
Baba. <laughs>
Sıradaki yerimiz burası mı? Sen neredesin Muhammed?
Evet. Buradayım.
Sen geçtin mi? Aa geçmiş.
Değil mi?
Checkpoint alalım. Yolumuza devam edelim.
Sona gelmeye başladık baba.
Herhalde sona yak... Aa helikopter. Muhammed helikopteri alınca sona mı gidiyoruz acaba? Hadi gidelim bakalım. Evet arkadaşlar sona ulaştık. En sonunda oyunun sonuna ulaşabildik çok şükür. Evet sevgili canlar, bugünlük de bu güzelim mi güzelim oyunun sonuna geldik. Gerçekten çok eğlenceli ve keyifli bir oyundu.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım lütfen.
Katılan bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere.
Hayal gücünü zorla zorla
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
bitmez macera var bizde bolca. Hiç durma, katıl bu oyuna, oyun arkadaşın oyunmania.